Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün LGS öğrencilerimizle beraber onların çok merak ettiği iki tane şeyden bahsedeceğiz. İlki, okul puanları LGS'de etkili mi? İkincisi ise yüzdelik dilim nedir? Yüzdelik dilim kaç olmalı? Biliyorsunuz ki sizlerle beraber bu tarz LGS rehberlik ve motivasyon videolarımız sınava kadar devam edecek. Onları da kaçırmak istemiyorsanız eğer videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız derslerimizden haberdar olabilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Öncelikle biliyorsunuz ki LGS bir sıralama sınavı. Bu sınava maalesef 4+4 sisteminin gazabına uğrayarak hem 2006 tayfa hem de 2007 tayfa bu sınava girecek ve burada sayımız gerçekten çok fazla. Geçen sene 1.1 milyon öğrenci girerken bu sene 1.7 milyon öğrencimiz LGS sınavına girecek. Bu sınavda öğrencilerimiz şunu çok fazla merak ediyorlar. Diyorlar ki hocam okul puanı LGS'de etkili mi? Bununla alakalı bakın siz de biliyorsunuz ki LGS'de ve liseye yerleşirken iki farklı yerleştirme var. Bunlardan birincisi LGS ile, yani merkezi sınav ile yerleşmek. LGS ile yerleşirken yapmanız gereken şey çok basit. LGS'ye giriyorsunuz, aldığınız puan sizi bir liseye yerleştiriyor. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? LGS'de nitelikli bir liseye yerleşebilirsiniz. Hedefiniz Anadolu Lisesi ise, hedefiniz Spor Lisesi ise, hedefiniz bir İmam Hatip Lisesi, bir meslek lisesi ise ya da daha yüksek hedefiniz var ve hedefiniz Fen Lisesi ise merkezi sınava girmek zorundasınız. Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı burada nitelikli okulları kendisi belirliyor ve yerleşilecek nitelikli okullara LGS sınavıyla öğrenci alıyor. Daha doğrusu LGS sınavı demeyelim. Bazı öğrencilerimiz kızıyorlar. LGS ile anlatım bozukluğu yapıyoruz. Liselere geçiş sınavıyla nitelikli okullara ne yapıyoruz? Yerleşiyoruz. Burada şu yanılgıyı da gidermek istiyorum. Buradaki okul puanlarını, alacağınız okullara yerleşeceğiniz bu puanları okul yönetimi ya da okuldaki öğretmenler belirlemiyor. İşte diyelim ki Yozgat Fen Lisesi. Yozgat Fen Lisesi'nin müdürü ve öğretmenleri oturup hocalar bu sene kaç yapalım da puanla buraya öğrenci alalım demiyorlar. Yani bu durum Milli Eğitim Bakanlığı ve aslında sizler tarafından belirleniyor. Nasıl sizler tarafından belirleniyor? Burada aldığınız puanlarla Tercih eden öğrenciler o okulun en aşağı yani taban ve en yukarı taban puanlarını belirliyor. Yani kim tercih sırası burada önemli. Kim en aşağı puanla oraya yerleşmişse buradaki puan sıralaması önemli. O okulun puanı bir sonraki seneye doğru kayıyor. Tabii ki hemen hemen aynı oluyor. Burada birebir aynı demek doğru değil. Yani geçen sene işte diyelim ki X okulu 430'da öğrenci aldı. Bu sene de 430'da kesinlikle bu sınavda alırsak bu okula gireriz gibi bir düşünce söz konusu değil. Ne olabilir? Burada daha fazla öğrenci belki o okulu ister ve bu okulun puanı artabilir. Ya da hiç öğrenci istemez, bu okulun puanı aşağı iner. İşte bu durumda öğrencilere bağlı bir durum. Hani siz sürekli soruyorsunuz ya hocam şunu alırsam şu okula gidebilir miyim? Aslında bu sorunun cevabı LGS'den sonra belli olacak. Yani tercihler döneminde belli olacak. Tabii ki tercihler döneminde biz yine sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. O yüzden kanalda kalmaya devam edin. Takipten kesinlikle LGS'den sonra da çıkmayın ki o dönemde de sizlere tercih döneminde de yardımcı olabilelim. İşte bu yüzden yapmamız gereken şey kalan zamanı iyi bir şekilde değerlendirmek. Hedefi nitelikli lise olan öğrencilerimiz elinden gelen her şeyi, tüm çabayı son 17-18 güne sığdırarak LGS'de en yüksek puanı almaya çalışmak. Şu rehavete girmeyin. İşte deneme sınavlarında 440 alıyorum. Benim hedefimdeki okul 430'la öğrenci almış geçen sene. O zaman hayli hayli girerim ben diye kendinizi sakın rehavete sokmayın. Daha fazla yapın ki işiniz garanti olsun. Bakarsınız ki daha fazla insan sizin istediğiniz o okula isteyecek ve o okulun puanı artacak. İşte hani burada soruyorsunuz ya hocam puanlar artar mı diye. Aslında bu durum tamamen size bağlı bir durum. Yani bir okulu isteme ya da istememe ile alakalı. Ekonomide bunun tabiri şudur. Arz ve talep. Ne kadar fazla talep olursa bir ürünün fiyatı o kadar artar. Burada da şöyle anlatayım sizlere. Bir okula ne kadar fazla insan girmeye çalışırsa o okulun puanı artar. İşte bu yüzden tercih dönemi gerçekten bizim için önemli. Yani sizlerin durumu LGS'de gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz ki bir de ikinci yerleştirme şeklimiz var. Tabii ki de LGS'den ben yerleşmek istemiyorum diyen öğrencilerimiz de olacak. Onlar için de yerel yerleştirme diyoruz. Yerel yerleştirme olacak. Tabii burada da mahalli yerleştirme diye de adlandırılıyor. Yerel yerleştirme de okul puanı etkili. Burada okul puanınız ne kadar iyi ise bir ilçede ya da ilde gitmek istediğiniz yerel okullar belirleniyor ve okul puanına göre oralara öğrenci yerleştiriliyor. İşte LGS'ye girmeyecekseniz de sizi burası ilgilendiriyor. Hani sürekli soruyorsunuz ya hocam okul puanı LGS'ye etkili mi?
Eğer LGS'ye girmeyeceksen okul puanı etkili. Ama LGS sınavına gireceksen ve nitelikli okul hedefliyorsan burada okul puanı etkili değil. LGS'de ne yapacağın önemli. LGS sınavından kaç puan alacağın önemli. Şunu da sizlere söylemek istiyorum. Bazı öğrencilerimiz yorumlarda yazıyorlar. Hocam direkt LGS'ye girdiğimiz an 100 puandan başlıyormuşuz gibi böyle bir söylem var. Arkadaşlar böyle bir şey söz konusu değil. Siz ne yaparsanız sınav sonucunda o gelecek karşınıza. O yüzden kafadan 100 puan verme gibi bir durum söz konusu değil. Niye böyle bir şey olsun ki? Siz ne kadar doğru yaparsanız o kadar puanınız yükselecektir. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Şimdi geliyoruz ikinci önemli noktamıza. Bilmeniz gereken ikinci önemli noktaya yüzdelik dilim. Sürekli söylüyorsunuz hocam 450 puandayım. Bu puanla şu okula girebilir miyim? Evet girebilirsin ama yüzdelik dilimin, eğer sınavda aldığın yüzdelik dilim geçen seneki o okulun aldığı yüzdelik dilimle denkse o okula puandan daha önemli bu yüzdelik dilim kavramı. O okula girme ihtimalin daha yüksek. Yani yüzdelik dilim aslında puandan çok daha önemli. Ben de lise sınavına girdiğim zaman işte puanım şu deyip duruyordum. Rehber öğretmenim bana dedi ki puanı boş ver dedi. Yüzdelik dilimin kaç onu söyle dedi. Yüzdelik dilim ne demek? Arkadaşlar yüzdelik dilim giren öğrencilerin aldığı puana göre kaç kişi arasına girdiği, yüzdelik olarak kaç yüzdelik dilimde bulunduğu. Örnek veriyorum işte sınava diyelim ki 1 milyon öğrenci girdi. Sen diyelim ki %10'luk dilimdesin. Yani kaçıncı olmuş oluyorsun? İşte 10.000 kişinin arasına, ilk 10.000'in arasına girmiş oluyorsun. Burada yüzdelik dilim işte bu. İlk 10.000 kişiye girdiğin zaman 1 milyon öğrencinin arasından %10'luk dilimdesin demektir. Tabii ki LGS yüzdelik dilimlerde yüzdelik dilimin en aşağıda olması daha makbuldür. Bunu unutmayın. Yani puan ne kadar yüksek olursa iyi ama yüzdelik dilimde ne kadar altta olursa o kadar iyi. Yani yüzdelik diliminiz %20 ise o %20 aldım diye sevinmeyin. Maalesef sınavınız kötü geçmiş demektir. Ama yüzdelik diliminiz %0.5, %0.7, %1, %2 ise iyi bir sınav geçirmişsiniz demektir. Çünkü o kadar insanın arasından %2'lik kısma, seçilmiş kısma geliyorsunuz. Yani bunu benzetmek istemiyorum ama hani manavdan malzeme alırken şöyle yaparsın ya, birazcık çarık çürük malzemelere ayırırsın, böyle daha iyilerini seçersin. İşte o iyiler yüzdelik dilimlerin içerisine, en aşağıdaki yüzdelik dilimlerin içerisinde yer alacaklar. Bu örneğimi lütfen yanlış anlamayın. Yani ne kadar iyi yaparsanız o kadar iyi noktaya geleceksiniz. Yüzdelik dilimde en aşağı olmaya çalışın. İnşallah sizler %0, %0,5, %1'lik dilimlere girecek öğrenciler olacaksınız. Ben sizlere güveniyorum.
Evet, bugün iki tane LGS ile alakalı önemli kavrama baktık. Bir tanesi okul puanları LGS'de etkili miydi? Bunun cevabını verdik. Sizler bu sorunun cevabını aldınız. Eğer bununla alakalı hala merak ettiğiniz şeyler varsa bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hocam şunu merak ediyorum diye ben de oradan sizlere cevaplarım. Zaten biliyorsunuz ki elimden geldiği kadar yorumlar bölümünde de sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Bir diğer konuştuğumuz kavram ise yüzdelik dilimdi. Yüzdelik diliminizin önemli olmasının gerektiğini sizlere nasıl olacağını önemli bir şekilde anlatmaya çalıştım. Detaylı bir şekilde anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah sizler okul puanı değil de LGS'de yüksek puan alan ve yüzdelik dilimi en aşağılarda yerlerde gezen öğrencilerden olursunuz. İnşallah yüzdelik diliminiz tavanlarda gezen değil, yerlerde gezen öğrencilerden olursunuz ki çünkü yerlerde gezmek demek yüzdelik dilimi yüksek olması demektir. Yani LGS'de yüksek yapmışsınız demektir. İnşallah sizler bu öğrencilerden olursunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bizlere destek olmak isterseniz videolarımızın altında bulunan beğeni butonuna basabilirsiniz. Ya da hemen yanında bulunan ok işaretiyle arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Ve bu tarz rehberlik ve motivasyon videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız derslerimizden sizlere bildirimler gelir ve derslerimizi kaçırmazsınız. Her zaman söylediğim gibi unutmayın, LGS sınavına birlikte hazırlandık ve inşallah birlikte başaracağız. LGS çalışmalarınızda başarılar diliyorum.